Sizlerle motoru çalıştıracağız.
Evet, bugün sizlerle Hızarlı motoru çalıştıracağız.
Hadi bakalım.
Tek birini al, elini bacağını kesme.
Git lan.
Bu da velimiz.
Git.
Daha saat yedi yirmi beş.
Git. İlle yani tokadı vurunca mı gideceksin yani? İlle tokadı vurunca mı gideceksin?
Evet, çocuğu çocuğa. Evet bak. <laughs>
Efendim.
Nasıl çalıştırırız? Şurada bir marş kolu var.
Hemen gel yanıma.
Onu havaya çekeceğiz.
Tamam sen uzaklaş biraz.
Evet. Evet, başla.
Git biraz daha git.
Evet, çalışmadı, çalışmadı. Aa, çalıştı.
Allah'ımız salağa çalışmaz. Isınması için yapıyor.
Hemen gelin diyorum.
Bayağı bir ısındı.
<laughs>
Şimdi çalışırız arkadaşlar.
Oha. Bak.
Gaza da bas, gaza.
Keser lan.
Biraz ısınması lazım.
Aman.
Dur.
Evet, bu da ben.
Hurra.
Vırrak diyor, evet. Bu da anası tabii.
Kes lan.
Bu da yeğeni, bu da ben. Evet, anca gır gır ediyor, evet.
Son bir kez daha deneyelim. Belki çalışır arkadaşlar.
Ga- marşa da basa çalışırken.
Onu, onu geri çekeceğim.
Hadi bismillah. Ha, bunu geri mi çekeyim?
Ha, beş altı kere öyle ondan sonra geri iteceğim.
Yaptım öyle. Şimdi çalışırsa çalışır.
Evet, marş zorluyor. Evet babası, evet ve babası geliyor.
Çalışmıyor arkadaşlar.
Evet, babası bir denesin bir de. Evet, bir de babası denesin arkadaşlar. Bakın babası bir dakika bir kere de çalıştıracak. Çalışmadı, evet. Tövbe bismillah.
Çalışsa ben çalış.
Evet. <laughs> Bak. Evet ve bitti.
Herhalde zinciri sıkıyor bunu.
Evet. Gördüğünüz gibi bu çalıştıramadı ama bu abi çalıştırdı.
Lan şerefsiz ben ısıttım.